Hepinize günaydın arkadaşlar. Gün başladı. Şöyle kahvaltılarımızı aldık. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra da gideceğiz artık bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi otelimizden çıktık. Ee, gidiyoruz. Nerelere uğrayacağımız yine belli değil. Şu an Trabzon Akçaabat'tan yola çıkıyoruz. Akçaabat Uygulama Oteli. Böyle bir otel de varmış bak. Her neyse. Evet, gidiyoruz. Bakalım bizi yol ve babam nereye götürecek. <laughs> Sonu İspir'de bitecek o kesin ama e, yol güzergahımız nasıl olacak o belli değil henüz. Şimdi e, Uzungöl'e gidiyoruz arkadaşlar. Şu an off'tayız. Off'tan geçiyoruz. E, Trabzon e, Akçaabat çok sıcaktı dün gece özellikle. Ben de Zeynep Ala'yı falan kısa giydirdim ama burada yağmur yağıyor. Şöyle görebilirsiniz. Bir anda mevsim değişti yani. Şunlar da e, çay bahçeleri. İlk defa çay bahçesi gördüm. Çok şaşırdım. Şu, bilmesem yani tahmin etmesem normal şey sanardım, otluk sanardım ama çay bahçeleri. Çaylar buralardan toplanıyormuş. Acaba burada fındık fındık da var burada anne. Arkadaşlarım yine fındık da topluyorlar.
Pazara girelim mi? Bak bunlar gidiyor turistler.
O girelim baba. Fark etmez ama Zeynep hala uyuyor.
Girelim onu.
Gire, girelim baba girelim.
Baksana turistler gidiyor ya, onun için ben de yavaşladım.
Ha bunlar turist.
Ha.
Tabii.
Ben de ben de diyorum Allah Allah. Ben korktum dedim araba niye yavaşladı dedim.
Ya.
Bu abi bizim arabaya şey yaptı mı?
Ha, bak. Edelim işte. Onu turistleri getirdiklerine göre.
Gezelim gezelim.
Gezelim ama kızım uyuyor.
Biz de turistiz baba.
Ya ben bir kahve istiyorum.
Kızım uyuyor.
Oldum ben.
Ne var ki burada?
İçeriye giriyoruz. Ha, böyle şeyler var. Bana alsın. <laughs> Ay güzelliklerine bak arkadaşlar. Bu ne? Çok güzel.
Ay.
Mükemmel. Ay anne, ama çok pahalıdır anne, biliyor musun? Ne kadar acaba? Yazıyor. Mesela şu altı yüz liraymış. Ay çok güzel anne, bu ne? Evet, çok pahalı. Bizim için çok pahalı arkadaşlar ama turistler için tabii ki de ucuz yani, ne yazık ki. Ay Zeynep hala alsam mı anne? Böyle bir şey bizim vardı değil mi? Babaannem almıştı sanki. Harika harika. Çok güzel.
Ayranlıklara bakar mısın?
Hmm, evet. Bakraçları. Harika harika. Gerçekten müthiş.
Şu çok güzel. Ne kadarmış bunlar?
Ama anne o çok sade. Mesela şöyle desenli alacaksın ki.
Çok güzel. Kupaların üzerine böyle seramikten desen yapmışlar. Harika.
Nerede ne var?
O da öyle hediyelik işte. Kahveler var şuralarda. Anne sanki yeni nişanlı gibisiniz ha. Elinde de yüzüğünü göstermiş.
Baba ne oldu?
<laughs>
Evlilik teklifi aldım.
Anne çok güzel.
Çok
Annem kendine yüzük
Ne
beğendim ben de.
aldı.
oldu hani biz kar ettik şimdi ne oldu?
Hayırlı.
Şimdi biz giriyoruz içeriye.
Hep mas hep masraftayız.
Aşkım çok güzelmiş. Hadi girin.
Anne ben nasıl?
Oğlum çok pahalı lan.
Pahalı mı?
Oğlum otuz kırk liraya aldığım şeyler iki yüz lira.
kırk liraya ne aldın mesela?
Abi şey aldım ya helva şeyleri.
Baba.
Ha evet, onlar çok.
Pişmaniyeler.
Yüzdenin yüzde, yüzde doksanı şey mecbur.
iki yüz lira, iki yüz yirmi beş lira.
Ama şey Araplar hep ya o yüzden.
Hadi gir, gidelim.
Hadi gidelim.
Girecek misin içeri?
Fark et.
Çok pahalı ya.
E gidelim.
Gidelim.
Gel bir şeyler gördü ya çocuk. Al, aldın mı?
Tamam, başka yerlerden bakarız.
Gel. Gel.
Gel kızım git bak.
Biz Uzungöl'e geldik. Zeynep Ala'yı şort ve kısa kolludan çıkartıp uzun kollu giydirip hırka giydirdik. Burası soğuk arkadaşlar ama çok güzel ya.
Ama tatlı soğuk.
Ay, evet evet aynen değil mi?
Güzel böyle.
Erzurumlu olarak üşümem kardeş.
<laughs> Zeynep hala hadi gel. Şimdi böyle arabamızı park ettik.
Aşkım.
Yürüye yürüye geze geze buralarda dolaşacağız. Çok fazla böyle oyun alanları var. Ee, işte alışveriş yerleri vesaire var. Bakacağız bakalım. Bak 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 bak. Oh geçsin kızım. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. İşte Uzungöl. İşte burası.
Gel. İşte benim
Anne ben öyle şeylerden korkuyorum. Ya lütfen.
Kızım ben tutuyorum. Manyak mısın sen? Anne.
Ne güzel ama pis, çok pis, pis.
<laughs>
Herkes bir şeyler atmış.
Ketçap atmışlar ya içine.
Kızım da beni çek, daha bizi çek.
Burada bir fotoğraf çekilelim.
Bizi çek.
Anne biz nereye geldik ya? Biz nereye geldik anne?
Buradan karşıdan çekelim.
Kızım sonunda en sevdiği şeyi yapıyor. Yürümek. Çünkü arabada çok sıkıldı. O yüzden böyle bebek arabasını yanımıza aldık ama genelde yürütüyorum. Hem enerjisini atsın hem şey diye. Hadi gel. Yürü kızım. Yürü nereye? Yavaş. Yavaş nereye anneciğim? Nereye? Şuradan geçin. Tamam. Ya düşer diye korkuyorum. Bakmaz kendine bakar. Fotoğraf çekildik şu Uzungöl yazısında. Şimdi öbür tarafa doğru geçeceğiz. Böyle bir dolaşacağız.
Şuraya, şuraya bakın şuraya.
Evet yukarıda böyle bir teras gibi bir yer var ama yürüyerek çıkılıyormuş.
Evet, çocukla çıkamayız dedim ya.
Evet biz çıkın.
Aşkım bakalım bir bakalım.
Bakalım siz çıkarız. Siz çıkın. Ben, biz dururuz aşağıda.
Yok çıkarız şu an.
Çocukla çıkamayız Rıdvan.
Çocukla çıkamazsınız oğlum ya.
Çok çok zorlanırız.
Strese giriyorum ben o zaman.
Bak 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 Zeynep Ala'ya bak. Zeynep Ala ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kızım? Heh.
Hop böyle kızım, hop böyle.
Tutacaksın, yapacaksın babası.
Hop, hop, hadi. Hadi.
Aşkım tutup yapsana. Heh. Zeynep hala ne yapıyorsun?
Hop, hop kızım hadi.
Allah Allah, ne yapıyormuş benim kızım? <laughs> Ya sen ne yapıyorsun anne? Sen büyüdün mü bu kadar ya?
Hop böyle kızım.
Ya bu kadar büyüdün mü?
Bak bak bak.
Şükürler olsun. Allah'ım ya, şükürler olsun.
Aşkım.
<laughs>
Oy, kocaman kız olmuş. Hop.
Ya düzgün çekemiyorum ki.
Hoppa. Hoppa.
Zeynep hala. <laughs> Ne yapıyorsun anne?
Hop.
Hoppa.
Hoppa.
Şimdi indirirken ağlayacak biliyor musunuz?
Hoppa kızım.
Hı.
Hoppa.
Aşkım. Nay nay yap kızım. Ellerini nay nay yap. Nay nay. Nay nay. Nay nay. Nay nay. <laughs> Çocuk diyor ki abi korkabilir diyor.
Hoppa.
Ben de dedim ki bizimkisi korkusuz korkak.
Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Aşkım. Allah.
Allah'ım seni.
Kızım ne yapıyor? Anne bu ne?
Kızım.
Anneciğim.
Aşkım.
Allah Allah. Mübareğe bak ya. Buralarda hep böyle kafe, restoran, işte bungalov evler, böyle e, mağazaların olduğu yerler var. Tabii yine buralarda satılan eşyalar birazcık pahalı doğal olarak. İşte böyle kafeler falan çok güzel. Gerçekten mükemmel yani. Her şey çok güzel buralarda.
Baksana şuraya.
Hmm, şemsiye yapmışlar. Arkadaşlar Uzungöl'den çıktık. Şimdi artık gidiyoruz. Arabamızın arkası bayağı dağılmış durumda. Zeynep Ala'nın eline de armut verdik. O da armut kemiriyor. Zeynep Ala çıktı mı anne? Boğazına takıldı az kalsın. Böyle güzel güzel yollardan gidiyoruz.
Tutma, ben sana yedirdim.
Ee, bayağı sağanak yağış başladı arkadaşlar. Şu an silecekler yetişmiyor ama kameradan çok belli olmuyor. Ee, yavaş yavaş gidiyoruz hayırlısıyla. İnşallah sağ salim varırız. Arkadaşlar biz şimdi Rize'ye geldik. Ee, bir A V M'deyiz. Şima, Şimal A V M'de. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da artık yolculuk İspir. Karnımız acıktı. Bir de Zeynep hala bunu aldı. Hem ona iyi gelecek hem karnımızı doyuracağız. Ondan sonra da artık köyümüze doğru yola çıkacağız. Şu anda e, Rize İspir yolundayız. Yağmur bayağı yağıyor. Günaydın aşkım, günaydın. Biz nereye gidiyoruz? Senin köyüne mi gidiyoruz anneciğim? Yağmur yağıyor, gördün mü?
Bir mola verdik. Ee, babam çay içecekmiş. Ondan sonra devam edeceğiz. Yarım saatlik bir yolumuz kaldı. Hayırlısıyla inşallah. Kızım, anneciğim. Merhaba. Merhaba. Ya bu. Yağmur yağıyor Zeynep hala.
Ha durdu.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir yayladan geçiyoruz. Buralar yayla bence diye düşündüm.
Yayla yayla.
Yayla değil mi baba? Baksana ne kadar güzel evler var ya. Da, ya dağların tepelerine hep çok güzel evler yapmışlar.
Yayla böyle olur işte. Böyle.
Böyle villa tarzı yapmışlar genelde. Harika. Türkiye'nin gerçekten her yeri görülmeye değer kesinlikle diye düşünüyorum ben. Bakın şöyle size de iyice göstereyim. Size böyle e, bu memleketi buralar, buralarda olanlar hasret gidersin.
Bak.
Görmeyenler de görmüş olsun. Çay taşıma teleferikleri yapmışlar arkadaşlar ama bakalım önümüzde olacak mı? Aa bak şurada mesela. Anne şu tarafa bak, göreceksin.
Ha bak senin şeyine bakıyor.
Küçük küçük şeyler yapmışlar. Vay be.
Ağaçların arasını görüyor musun?
Görüyorum işte, bir saattir ona bakıyorum.
Bak aşkım. Çeksene Pınar şu güzelliği.
<laughs> Çekiyorum zaten. Sis, sis değil mi şu karşıdaki duman mı? Mübarek ya.
Kışın ne su akıyordur oralardan ne dersin?
Tabii.
Zeynep hala görüyor musun anneciğim? Çok güzel yerler değil mi? Evet.
Yayla evlerini çekmeye çalışıyorum da.
Şöyle. Annem bir yandan video çekiyor. Yayla evlerini çekiyor. Bu tarafta da böyle bir yayla var. Size de göstereyim.
Çok güzel ya.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Düzelttim ben. Ve meşhur Ovit Tüneli'ne giriyoruz.
Kaç kilometre bak şeyini ya. Kaç kilometre yazıyor mu baba?
on dört.
on dört bin
on dört kilometre.
metre diyor.
on dört bin kilometre.
on dört kilometre.
O, he.
bin dört yüz on.
Şeyin içinde bile sis var. Tünelde bile sis var.
En uzun tünel bu değil mi?
Anne.
En, en büyüğü bu baba.
on dört.
Bu.
on dört.
Türkiye'nin en büyüğü burası mı?
Avrupa'nın da yapıldığı zaman Avrupa'nın da en büyüğü bu burasıydı.
Vay be, nasıl yapmışlar ya.
on dört kilometre.
Yıkılıyor, burada yağmur yok.
Evet, tünelden çıktık, birden güneş açtı arkadaşlar. Zeynep hala izin verirse çekeceğim inşallah. Buralar Ovit Tüneli'ymiş. Arkadaşlarımız bizi karşıladı gördüğünüz gibi. Merhaba arkadaşlar.
Bak möylere bak möylere bak. Anne möylere bak.
Şimdi ne kadar acaba Rıdvan?
Efendim?
Şimdi ne kadar acaba buradan?
Ne? Kilometre mi?
Köy köy.
Ya bir on dakika on beş dakika sürer.
Ha.
Ya bak. O dağ bizim dağ, şu dağ İsmail annem çoban dağımı hatırlamadı.
Ha. <laughs> Unutmuşsun Rıdvan. Evet, köyümüz gözüktü arkadaşlar.
Oğlum daha inek götürün ne ot mu ot yok da ne yapıyor inekler orada?
Bizim yaylayı, anne yaylayı göstereyim.
Neresi?
Bir dakika. O büyük taş nerede?
Her yerde öyle bir büyük taş olur ya genelde.
Bizim yayla şu yukarıda.
Yukarıda mı? Orayı da gör.
Yok bir dakika.
Baksana anne evlere. Villa gibi bir şey yapmış adam.
Sanki otel bunlar ha? Butik otel gibi.
Bilmem.
Ha bu tepesi bizim şey yayla.
Allah Allah. Yakınmış o zaman.
He yakın yakın.
Aha yakınmış anne. Minibüs gidiyormuş ya yaylaya. Değil mi Rıdvan?
Evet.
Şöyle size de köye girerken göstereyim istedim.
Burası
Yani çok enteresan. Dağın öbür tarafı bildiğiniz zaten ormanlıktı. Gördünüz ağaçlık, ormanlık, yeşillik.
tüneli.
Tünelin. Tüneli çıktık ve bu şekilde dağlar bu şekilde oldu. Buralarda ağaçlar yok. İşte Allah'ın hikmeti. Rabbim nasıl yaratıyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar yani. Çok enteresan. Orada bayağı yağmur yağdı. Burası güllük gülistanlık. Burada hiç yağmıyor. Tamam zaten geleceğiz. Şey, görürüz daha net.
Babam da şimdi diyor. Eee bitiremezsin köy burası mı? Kışe.
<laughs>
Kışe.
Yo güzel bence.
Çok güzel. Bence de çok güzel.
Güzel, çok güzel.
Aynen.
Aa şurası taştı.
Senin ilkokulun.
Bak.
Ay ne
Baba ta
Çayırı.
güzel.
taşlı şurayı görüyor musun baba?
Çok güzel Rıdvan.
Taşlar nasıl baba?
He güzel.
Orada bizim yer. Babamın dayısına yok. Bizimkiler şeydi.
Burası mı sizin ev?
Ha, ah fakir abi.
Aa, evin önüne geldik. Kapı açık ama sanki değil mi? Hadi bakalım. Geldik arkadaşlar. <laughs>
Vay ben yaratanım öyle.
Çekeyim sizi.
Seni yaratanım öyle.
<laughs> Zeynep hala babaannene sarılsana.
Seni seni kuzum.
Kızım değişik geldi.
Bir tuhaf oldu çocuk. Geldi kızım.
Babaannene sarılsana. Sarıl sımsıkı
Selamünaleyküm.
Sarıl babaanneye öp kızım.
babaannene.
Hoş bulduk.
<laughs> Çok şımardı buralarda.
Nasılsın? İyisin.
Çok şımardı. Yaptığı hareketlere bak.
Bak hele bak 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 bak. Vay.
Zeynep hala bayağı şımardı. <laughs>
İsmail diyor ki hele rüzgar var ki İstanbul'da.
He.
Evet, İstanbul'da soğukmuş.
Bugün mü konuştun Hasan?
Hı hı.
Fırtına he.
Zeynep hala amcana sarıl.
Ben kaçtım ya.
Sarıl amcana. Yok şey evi çok sevdi de abi. Evde oynuyor böyle, iniyor çıkıyor, o yüzden şey yapmıyor.
Ferdi abi nasılsın, iyisin?
Sağ ol, sen nasılsın?
Bak şimdi bak bak hiç durmuyor bak.
İyi şükür iyiyiz. Abla sen nasılsın, iyisin?
İyiyiz çok şükür. Geldik geze geze dolaşalım.
Gel.
Gel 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 gel.
Gel gel.
Gel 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 gel.
Oturdu ya beni alsın diye.
Sarıl dedeye kızım.
Dedene sarıl hadi, özlemedin mi dedeni?
Ha dede dede. Ben değil de o değil.
O kadar şımardı ki arkadaşlar.
O
Şurada sular var. Onları taşıyor ama çok yoruldu yani.
kapının giriş kapısında lava tarafında onlar
Babaannesi de ona hırka örmüş. Çok güzel olmuş. Zeynep hala bir bakar mısın?
onlar yaptık. Çatlak cam var. Onların bir Bünyamin gibi takacak.
Gel be. Gel. <laughs> Çok tatlısın annem.
Onlar değil mi? Aa, o şeyin çatlak camı da o seneler durur o. Ön camı değil mi?
Bakar mısınız hırkasının güzelliğine?
Şey yaptık oğlum. Şey sipariş ettik.
Çok yoruldu. Kızım. Dede. Hırkanı çıkartalım mı? Sıcak oldu mu? Sıcak oldu, çıkartalım. Ne yiyeceksin Zeynep hala?
Anneciğim.
Cız cız. Hiç durmuyor. Hiç. Evet arkadaşlar, bizim odamız burası. Böyle gördüğünüz gibi burada yatağımız var. Burada e, Zeynep hala'ya yatak yaptık. Yer döşeği. E, bavullarımı da şöyle açtım. E, işte buradan kullanırım yani gerekli olan şeyleri. Gayet güzel bence. Şimdi Zeynep hala'yı uyutacağım. Şu megafonu da yanımda getirdim. Onu da takacağım. Burası amcanın evi. Biz yan tarafta oturuyoruz. Ee, ama burada kalacağız. Zaten ikisi yan yana. Yarın detaylıca dışarıdan da gösteririm inşallah. Tam olarak böyle bağı bahçeyi. Güzel olur. Şimdi işte hazırlayıp Zeynep hala'ya artık uyku var. Zeynep hala gel bakalım.
Şey, siz buldunuz mu?
Gel. Tut bunu.
Ama bizim pili tutar.
Kadir'e.
He.
Tut. Tut. Getir dedene. Dedeye götür.
Gel.
Götür dedene.
Gel kızım. Gel.
Götür annem. Ver dedene şimdi. Dedene ver.
Oy dede yer seni, dede yer seni, dede yer seni, kuzum yer seni.
Dedeciğim sana hediye aldım de.
Oy.
Heh.
Oh.
Şimdi bunu tut. Dedeciğim sana hediye aldım de. Şimdi gel.
Teşekkür ettim.
Gel şimdi gel. İn aşağıya şimdi bir.
Aha kızım.
Tut bunu. Tut.
Aha kızım.
Babaannene götür. Babaannene. O anneanne. Babaannen burada. Heh, ver babaannene. Sana hediye aldım de.
Seni kurgunu yaratanı Çok şey istiyorsun.
<laughs> Değil mi?
Allah Allah.
Tamam. Güle güle kullanın.
Teşekkür ettim. Teşekkür ettim.
Hadi aç içindekileri göster babaannene. Ha? Ötekileri de çıkar anneciğim. İçinden çıkar, içinden. <laughs> Poşeti taşımak istiyorum.
Dur, kurban nerede? Dur hele.
Aa, vermeyeceğim mi? Geri mi götürelim? Bak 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 hele. Çok şımardı anne, değil mi?
Ver, babaannene ver kızım onu. Babaanne.
Babaannenin ama o. <laughs> Annem de hediyelerini veriyor.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
<laughs>
Memnun oldum, sağ olun.
Şunlar.